Arkadaşlar merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle türev konusuyla ikinci soru çözümümüzü gerçekleştireceğiz. Birinci soru çözüm videomuzda aşağıdaki açıklamalar linkine bırakacağım. Onu da muhakkak izleyin. Onu izledikten sonra ikinci kısımdan devam etmenizi tavsiye ederim. Bu ikinci kısımda parçalı ve mutlak değer fonksiyonların türevleri var. Türevle sürekliliğin ilişkisi ve zincir kuralı ve türevin fiziksel yorumuyla alakalı sorularımız mevcut olacak. Birinci sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Birinci sorumuz fx fonksiyonunu vermiş ve buna göre öncüllerden kaç tanesi doğru olduğunu sormakta. Bakalım arkadaşlar. Parçalı fonksiyon olduğu için bunun kritik noktaları olan x eşittir bir ve x eşittir iki noktalarında ilk önce sürekli midir diye bunu araştırmamız gerekiyor. Unutmayın, parçalı fonksiyonda ilk önce kritik noktalarda sürekliliği incelemeyi unutmayın. X eşittir bir için bakalım. X eşittir bir için sağdan soldan limitleri birbirine eşit mi? biri buraya yerine koyarsak ne gelir? Eksi iki gelir. Acaba eşit mi? biri koyarsak eksi iki gelir. Aynı zamanda x eşittir bir için değeri de eksi ikiyi sağladığından dolayı demek ki bu eşitlik sağlandı ve süreklidir. O zaman x eşittir bir için sürekli. Bakalım x eşittir iki için de sürekli mi? ikiyi yerine koyduğumuzda eksi dört yapıyor. Bakalım eşit mi? X yerine iki koyduğumuzda dört eksi buraya iki koyduğumuzda on iki yaptı. Eksi sekiz. Eksi dört eksi sekize eşit olmadığı için x eşittir iki de sürekli değil. Süreksiz. O zaman fonksiyonun her x eleman r için süreklidir cümlesi yanlış olacaktır. iki noktasındaki fonksiyonun türevi eksi iki midir? iki noktasında bakalım arkadaşlar. Süreksiz demiştik. Süreksiz olduğu noktalarda fonksiyonun türevi yoktur. O yüzden de ikinci öncülde yanlıştır. birin sağı için fonksiyonun türevi eksi iki midir? birin sağında arkadaşlar birden büyük bir değer, yani bu aralıkta inceleyeceğim. birin sağı için fonksiyonun burada türevini alırsam fonksiyonun türevi eksi iki x'in türevi eksi iki yapmaktadır. X yerine ne yazarsak yazalım sabit olduğu için eksi ikiyi getirecektir. Yani iki, üçüncü öncülümüz doğru. üç noktasındaki türeve baktığımızda üç noktasında bu kısımda ilgilendirir. Bu fonksiyonun bu bölümündeki türevini alırsam iki x ve eksi altı gelir. X'in yerine üç yazacağım. üç koyduğumuz zaman altı eksi altıdan sonuç sıfır olur. Demek ki dördüncü öncülümüzde doğru bulduk. Yani iki tanesi doğruymuş. Geldik ikinci sorumuza. Hoş bir soru tipi arkadaşlar bu da. Buradaki ifadede verilen şu bölüm aslında fonksiyonun eksi bir noktasındaki birinci türevi ifade ediyor arkadaşlar. Demek ki ben ne istiyorum? H'ın türevinde eksi birde ne istiyorum? Buna bakacağım. Yukarıdaki fonksiyona bakarsak arkadaşlar fx fonksiyonu ve gx fonksiyonlarının kuralları zaten verilmiş. Fx büyüktür gx ve fx küçüktür gx bölgelerini ilk önce bir inceleyelim. Şimdi arkadaşlar fx büyüktür ve fx küçüktür olayını bir incelersek.
Fx x kare büyüktür iki x artı üç. Yani ben bu şartı ilgileniyorum şu anda. Bunları bu tarafa aldığımız zaman x kare eksi iki x eksi üç yapar. Büyüktür sıfır. Buradan gelen çarpanlarını ayırıp kökleri bulduğumuz zaman eksi üç ile bir şeklinde ayrılır ve tablo değerleri olarak eksi bir ve üç işaret incelemesi yaptığımız takdirde arkadaşlar işareti artıyla başlayıp artı eksi artı ve artı olan bölgeler bu bölgeler. Yani biz birinci maddemiz için, birinci e, dalımız için öyle söyleyelim. Eksi birden küçük eksi sonsuz aralığı ve üçten büyük artı sonsuz aralığı şeklinde bu parçalı fonksiyonu yazacağız. Tamam, o zaman bu hx fonksiyonumuzu bir tekrardan oluşturalım dilerseniz. Fx'in yerine de x kareyi yazıp o zaman x kare eksi iki x hangi aralıktaymış arkadaşlar? Eksi bir ile eksi sonsuz aralığında, yani eksi sonsuz eksi bir aralığında birleşim üç ile artı sonsuz aralığında bu fonksiyonun dalını kullanacağım. Bunun haricinde, yani bunlar dahil de olmak üzere bu bölgede de bu aralıkta ilgilendiriyor. Yani eksi bir ile üç kapalı aralığında da gx çarpı x kare. Gx yerine iki x artı üçü yazarsam ve bunu açtığım zaman ne bulurum? iki x küp ve artı üç x kare bulurum. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu ifadeyi de bulduktan sonra, düzenledikten sonra şimdi ne yapacağız? Artık eksi bir noktasının sağı için demişti. Şurada bir eksi birin sağı. Eksi birin sağı yani eksi birden biraz büyük bir değerdir. Yani ikinci maddeyi ilgilendirir. Yani ben bu fonksiyonun türevini alarak yerine eksi bir yazacağım demektir. Bu fonksiyonun türevi de altı x kare artı altı x'tir. X'ler yerine eksi bir yazdığımız zaman burası eksi birin karesinden artı bir, altı gelir. Eksi bir koyduğumuzda eksi altı gelir. Yani buradan da cevabımız C seçeneği rahatlıkla bulmuş olursunuz. Geldik üçüncü sorumuza. Fx fonksiyonunun grafiği verilmiş ve buna göre mutlak fx fonksiyonunun türevsiz olduğu noktaların absisleri toplamı nedir demiş. Arkadaşlar mutlak fx'i nasıl buluyorduk? X ekseninin altıda kalan kısımları iptal edip bunların simetriğini alıyorduk x eksenine göre. Doğal olarak simetrini alırsak bu taraf böyle gider. Burayı iptal edip buranın simetrini alırsak dikkat ederseniz şurada bir yumuşak geçiş var. Ben de burayı şöyle yumuşak geçişle şu şekilde tamamlayacağım. Türevsiz olduğu noktalar neydi arkadaşlar? Süreksiz olduğu yerlerde. Hiç süreksizlik var mı? Yok. Şimdi süreksiz olduğu yer yoksa türevsiz olduğu yerler sivri uçlarda oluyordu. Çünkü sağdan soldan teğetlerin eğimleri farklı çıkıyordu. Dikkat ederseniz sivri uçlar eksi altıda bu noktada soldan ve sağdan teğet eğimleri farklı olduğu için türevsizdir. Yani sivri uç dediğimiz yer burasıdır. Burada yumuşak geçiş var. Teğetin eğimi sıfırdır. Burada yumuşak geçiş var. Teğetin eğimi sıfırdır. Yani bunlarda türev vardır ve sıfırdır. beş noktası yine sivri uç oluşturuyor. Soldan ve sağdan limitler farklı. O yüzden Şey pardon, limitler diyorum. Teğetin eğimleri farklı. Ondan dolayı da beş noktasında bu fonksiyonun türevi de sağdan soldan eşit olmadığı için türevsizdir. Dikkat edin, sürekli ama türevsiz. Yani sivri uçlarda ve süreksiz olduğu yerlerde fonksiyon türevsizdir arkadaşlar. Apsisleri toplamını sormuştu. Eksi altı ile artı beşi toplarsak da eksi bir cevabına ulaşmış oluruz. Gelelim dördüncü sorumuza. Fonksiyon bir mutlak değer fonksiyonu. Türevsiz olduğu noktaların apsislerin çarpımı altıymış. Türevsiz olduğu noktalar içini sıfır yapan bir katlı köklerdeki e, sıfır yapan değerlerdir arkadaşlar. Yani kökleridir. Bunların çarpımı altı ise kökler çarpımı altıdır. Böyle bir ikinci derece denklemin kökler çarpımı x bir çarpı x ikiden c bölü a ile bulunuyordu. Buradaki c, c olarak verilmiş. A bir olarak verilmiş. Yani c bölü bir eşittir altı. Bu durumda c'nin altı olduğunu tespit ettik. Fonksiyonumuzu şuraya bir yazalım. X kare artı bx artı altı. Şimdi arkadaşlar bunun niçin türevsiz olduğu yerleri bir katlı dedim? Şundan dolayı, eğer ki arkadaşlar bir parabol fonksiyonu eğer şu şekilde kesmişse x eksenini, bunu iptal edip bunun x eksenine göre simetrini aldığımızda biraz önce de söylediğimiz gibi buralarda sivri uçlar oluşturuyor ve sağdan soldan teğet eğimleri farklı olduğu için türevleri olmuyor. Bu noktada bir katlı köklerde oluyor işte. Bir katlı kök dediğimizde hani bunu çarpanlarını ayırdığımızda atıyorum x eksi iki ve x eksi üç şeklinde kesinlikle sallayarak yaptım bunu. Ee, bu tip durumlarda bunların üstlerinin bir olma durumuna bir katlı kök diyorum yani. Olay o. Eğer ki birin haricinde bir değerse bu iki, üç, dört, beş orada yumuşak geçiş olduğu için türevleri vardır ve sıfırdır. Ama bir katlı olanlarda yoktur. Ondan dolayı şunu çizelim. Tabii ki bunun çarpanları bu değil. Buna göre B reel sayısının alabileceği değerler kümesi hangisidir demiş. Buradan şu sonuç çıkıyor ki türevsiz olduğu demek ki noktalar var. Bu da iki tane nokta. Katladığın zaman iki tane sivri uç geliyor. Bu da iki tane kök olduğunu gösterir ki D delta'nın büyüktür sıfır olduğunu söyler. Bu mutlak değerin içindeki ifadenin deltasına bakacağız ve büyüktür sıfırı çözeceğiz. B kare eksi dört A C'den B kare eksi dört A bir C'de altı idi. Demek ki B kare eksi yirmi dört büyük sıfırı çözersem buradan B kare yirmi dört olur. Karekök alırsam her iki tarafın burası mutlak değer B büyüktür. Burası da iki kök altı yapar. Mutlak değer pozitif bir sayıdan büyük olduğu zaman çözüm aralığımız bir büyüktür iki kök altı birleşim bir de bundan eksili değerinden küçük olarak verilir. Yani eksi iki kök altı ile eksi sonsuz aralığı ve artı iki kök altı ile artı sonsuz aralığı burada bizim çözüm aralığımız olur sevgili arkadaşlar. Gelelim beşinci sorumuza. <clears throat> Şimdi beşinci sorumuzda her noktada değişimi aynı olan sabit olmayan bir fonksiyon var. Her noktada ortalama değişim hızından bahsediyor. Değişimi aynı olan, yani bu bir sabittir. Yani doğrusal fonksiyondur. Sabit demeyeyim. Sabit olmayan deyince de arkadaşlar doğrusal fonksiyon olduğunu anlamış oluyoruz. Yani fx fonksiyonu ax artı b gibi bir fonksiyon olduğunu kabul edelim hemen.
Ve bu değerleri bulalım. iki çarpı f üssü. iki çarpı f üssü. Tabii ki bu fonksiyonun türevinin a olduğunu şu anda görüyorsunuz. O zaman bu f üssüyü buradan silelim şöyle. Bunun yerine a yazalım. Eşittir. f iki. f iki yazınca buraya iki tane a artı b gelir. Artı f türevinde sıfır, o zaten a olacaktı. Eşittir f bir artı iki. f bir burada bir yazarsam a artı b geldi. bir de iki var. Görüyorsunuz arkadaşlar üçlü bir denklem geldi. Üçlü bir eşitlik geldi. Bunları sırayla alıp değerlere bakacağız. Şimdi ilk önce diyelim ki şu iki ifade birbirine eşit olsa. Buradan iki a'lar sadeleştirebilirim. Bunu bu tarafa aldığım zaman a eşittir eksi b gibi bir denklem buldum. Tamam, bu bir dursun. Bir de birinci ile üçüncü denklem ifadesini alırsam a'yı bu tarafa aldığımda a eksi b eşittir iki buldum. A'nın yerine eksi b yazarsam burası eksi iki b eşittir iki. B buradan eksi bir gelir. B'nin eksi bir gelmesi a'yı da otomatikman bir yapacaktır. Şimdi bize sorulan bu ifadeyi bulalım. f üç diyor arkadaşlar. Artık fonksiyonumuzu elde ettik. Fx'imizi şuraya bir yazalım. Ax artı b yani bir x eksi bir. Şimdi f üçü bulursak yerine koyduğumuzda iki yapıyor. Artı f üssü üç. F üssü zaten a idi. A dediğimiz şey de bir olduğuna göre demek ki f üssü üç bire eşit. F bir nedir? Yerine koyarsak sıfır yapar. Toplamları da sonuç olarak ikiyi vermiş oldu. Bu soru da bu şekildeydi. Bir su yudumlayalım. Şimdi geldik altıncı sorumuza. Reel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f fonksiyonu görüyorsunuz ki mutlak değer içinde kuralı ile veriliyor. F fonksiyonunun türevsiz olduğu noktaların apsisleri çarpımı nedir? Şimdi bu tip ifadeleri arkadaşlar türevler alarak e, rahatlıkla yapamazsınız. Genelde grafiklerini yorumlamak mükemmel bir tarz getirecektir size. Bakın grafiği yorumlayalım. Mutlak x'in grafiği şudur arkadaşlar. Mutlak x. Bu mutlak x'tir. Eksi iki getirdiğiniz zaman iki birim sağa kaymış hali gelmez mi? Pardon, sağ, özür. iki birim aşağı kaymış olmaz mı? Fonksiyona sabit ekleyince iki birim aşağı kayacak. Eksi iki eklediğimiz için. Doğal olarak iki birim aşağıya kaydım ve şuralar eksi iki oldu. Tabii ki bunun eğimi bir olduğundan dolayı şuralara da iki ve eksi iki diyebiliriz. Bu da mutlak x eksi iki grafiğidir. Şimdi ben bunu ne yapıyorum? Bir mutlak değer daha alıyorum. Yani aşağıda kalan kısmı bir kere daha katlıyorum. Onu da tekrar çizelim. Doğal olarak grafiğim şöyle geliyor. Altta kalan şu bölümü katlıyorum. Tekrar şu şekilde oluyor. Burası iki, eksi iki, eksi ikiyi katlayınca yukarıdaki değer de iki. Şimdi görüyorsunuz bu fonksiyonu arkadaşlar. Nerelerde kırılmalar var? bir, iki, üç. Yani sivri uç diyoruz biz onlara pratikçe bakmak için. Bu ifadelerde türevsiz. O zaman türevsiz olduğu noktaların apsisleri derken birincisi eksi iki var. iki var. Bunun karşılığında bir de burada arkadaşlar sıfır var. Aman diyeyim ona da iki demeyin. Orada bir hata yapılabilir kesinlikle. Bunların çarpımını alırsanız sıfırı bulmuş olursunuz diyelim.
Yedinci soruya geldiğimizde yedinci soru görüyorsunuz ki arkadaşlar birbirine bağlı şekilde yazılmış fonksiyonlardan ibaret. Yani y u'ya bağlı, u m'ye, m x'e bağlı. Buna ne deniyor arkadaşlar? Zincir kuralı deniyor. Zincir, zincir, zincir de yazamadım. <laughs> Zincir kuralı. Evet, zincir kuralı arkadaşlar bileşke fonksiyonunun bir e, kısmıdır aslında. Bileşke fonksiyondan türüyor. Yapacağımız iş dy bölü dx'i bulmak. Şimdi dy bölü dx nasıl bulunuyor? Dy bölü dx y u'ya bağlı. O zaman diyeceğiz ki y'de u'ya göre türev alacağım. Çarpı u'da m'ye göre türev alacağım. Du bölü dm çarpı m'de de x'e göre türev alacağım. Dm bölü dx yapmış oldunuz. Şimdi buna dikkat. Bakın böyle yaptıktan sonra ne çıktı? Şurada du'lar gitti, dm'ler gitti, dy bölü dx görmüş oldun değil mi? Yani benden istediğini aslında sağladık. Şimdi bunları sırayla yapalım. Ne yapacağız? Y'de u'ya göre türev. Şu birinci fonksiyonda u'ya göre türev alırsan üç u kare eksi bir yapar. Çarpı u'da m'ye göre türev. İkinci fonksiyonda m'ye bağlı türev alırsan iki m artı bir yapar. Çarpı üçüncü fonksiyonda x'e göre türev alırsan da iki x eksi iki bulmuş olursun. Ve en sonda bana diyor ki x eşittir iki için değerine. E tamam, x yerine şimdi iki koydum. M yerine u yerine ne yazacağım hocam? Ha, şimdi gel buraya. Bunları bir silelim artık. Bunu temizleyelim. Şunu da silelim değil mi? Zincir kuralı biraz önce yazdık nasıl olsa. Şimdi x iki idi. X'in yerine fonksiyonda iki yazarsan dört eksi dörtten sıfır yapar. Ha, demek ki m'nin yerine de ne yazacakmışım? sıfır. M'nin yerine sıfır yazdığında u'da bir yapıyor. Ha, demek ki u'nun yerine de bir. İşte bu şekilde x'in yerine iki yazdığında hemen ümitsizliğe kapılmayacaksın. M, u nerede falan diye. Onların yerine de bunları yazacağız. X'in yerine iki yazdın. M'nin yerine şuralara bir yazalım değil mi? Unutmadan. birin karesi bir, üç, e, eksi birden iki. Buraya sıfır yazdın. Artı birden bir. iki yazdın. dört eksi ikiden iki. Hepsini çarptın. Ne geldi? dört. Demek ki doğru cevabımız dörtmüş arkadaşlar. Evet, burada dikkatli olun arkadaşlar. Bunları bazen parametrik ifadeler şeklinde de verebilir. Ee, yani nasıl? Mesela y eşittir u kare eksi u artı bir ya da eksi bir şeklinde böyle bir salladım fonksiyon. Şimdi burada ne olması lazım? U'nun işte x'e bağlı bir fonksiyon olması lazım değil mi? Adam böyle vermez. Sana der ki buraya x verdim, buraya da u eksi bir verdim mesela. Ha. O zaman sen y'nin u'ya göre, x'te de u'ya göre yapamazsın. Zincir kuralına uydurmak için tabii ki parametrik fonksiyonun müfredatta kuralı yok. O zaman ne yapacağım? Buradan u'yu yalnız bırakacaksın. Diyeceksin ki u eşittir x artı bir hocam. Ha, y u'ya bağlı, u x'e bağlı deyip aynen bu yaptığımı yapacaksın. Unutma. Geldik sekizinci sorumuza. F fonksiyonunun türevli olmadığı noktaların sayısı. Türevli olmadığı yerler bir, sivri uç, bir, sivri uç, Yani kırılma noktaları, iki süreksizlikler. Süreksiz. Tabii ki bu yazıyı ben de okuyamam. Herhalde siz de okuyamıyorsunuzdur. Ama neyse ben onu zaten <laughs> söyledim. Dördüncü arkadaşlar eksi dört noktasına dikkat et, tanımsız. Demek ki bu fonksiyon bu noktada sürekli değil. Eksi iki de sürekli değil. Burada sivri uç türevi yok. Burada sürekli değil, ondan dolayı türevi yok. Burada sürekli ama sivri uç olduğu zaman türevi yok. Hangi noktaları yazdım? Noktaların sayısı diyor. Kaç tane sarı yaptım? bir, iki, üç, dört, beş. Demek ki beş tane noktada türevli değil. Arkadaşlar bak bunu tekrar söylüyorum. Tekrar edelim. Eksi dört noktasında tanımlı olmadığı için sürekli değil. O yüzden türevi yok. Eksi ikide sürekli olmadığı için türevi yok. Sıfırda türevi yok. Neden? Sürekli ama sağdan soldan kırılma yapmış. T Y T eğimleri farklı olduğu için, sivri uç olduğu için. sekizde de aynı şekilde sürekli ama türevli değil. dörtte ise sürekli değil. Ondan dolayı türevi mevcut değil. Gel dedik. Dokuzuncu soruya geldiğimizde türevin fiziksel kuralıyla alakalı. Fiziksel türev diyoruz biz bunlara. Arkadaşlar bu soru tiplerini şimdi iyi dinleyin. Ee, çok hoş bir şekilde bir metotla anlatacağım size. Hava ile şişirilen küre biçimdeki bir balonun yarı çapının büyüme hızı saniyede sıfır virgül iki. Bak yarı çapının büyüme hızı saniyede sıfır virgül iki santim. Yarı çapının büyüme hızı derken arkadaşlar demek ki yarıçap fonksiyonu t'ye bağlı bir fonksiyonmuş. Yani süreye bağlı, zamana bağlı. T'ye bağlı bir fonksiyon olarak düşüneceksin ve bunun büyüme hızı dediğinde bakın yolun yol denkleminin birinci türevi hızı verir. Yol denkleminin birinci türevi hızı verir. Yol denkleminin ikinci türevi zamana bağlı söylüyoruz bunları. Yol denkleminin ikinci türevi zamana bağlı ivmeyi verir. O yüzden dolayı ben burada büyüme hızı deyince demek ki benim zamana bağlı bir denklemim var. O da yarıçap denklemi zamanla artıyor. Bunun birinci türevi hızı verecek. Ondan dolayı şuraya bir not alalım. Demek ki R'ye yarıçap dersek bunun birinci türevi sıfır virgül iki santimmiş arkadaşlar. Buraya bir yazalım. R'nin türevi sıfır virgül iki. Ve buna göre R eşittir beş, yani yarıçapı beş olduğu anda balonun hacminin, hacminin değişim hızı, yani hacminin değişim hızı dediği V'ye hacim dersek eğer yine hacmi zamana bağlı bir fonksiyon olarak düşündüğümüzde bunun zamana göre birinci türevi hızı verecek. Aynı buradaki söylediğim mantık. O zaman V türev nedir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi bunu yapalım. Birincisi kürenin hacmi dört bölü üç pi r küp. Bunun türevini alacak olsam dört bölü üç çarpı pi, burası zaten sabit. R küpün türevi. R neydi? Zamana bağlı bir fonksiyondu. O yüzden ilk önce üçünü önüne aldım. R'nin üstünü bir azalttım. Şimdi R zamana bağlı olduğu için bileşke fonksiyon gibi düşünüp içinin türevini alıyorsun. Dikkat et, bu R üzeri bir değil, R üssü yani türev. Şimdi dört bölü üç çarpı pi çarpı, hatta ben bu üçü yazıp durmayayım değil mi? Ayağımla böyle. Şuradaki üçleri sadeleştirelim. dört pi çarpı R kare. R neydi? beş. Karesine yirmi beş çarpı R üssü. R üssüyü biraz önce not aldım. Nereye not aldım ya? Ha, şuraya not aldım. sıfır virgül iki.
dört kere yirmi beş yüz. yüz de bunu çarparsam yirmi pi gelir sevgili arkadaşlar. Çok güzel şekilde bir sorudur. Karşınıza da çıkabilir. Bazen sıkıntı çıkartabiliyor öğrenci arkadaşlarımıza. Umarım e, anlamışsınızdır arkadaşlar. Geldik onuncu ve son sorumuza. Grafiği verilen denkleme bakın. Fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Diyor ki gx fonksiyonu fx'in diyor mutlak değeri şeklinde verilmiş olan bir fonksiyonsa hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi bakalım. Mutlak değeriyle tanımlıysa arkadaşlar ne yapacağız? Mutlak değerde. Şunu biraz şöyle aşağı alayım. Mutlak değerde neydi? Aşağının iptal ediyorduk. Bunun x'e göre simetrini alıyorduk. Doğal olarak şuradan şöyle çıkıyor. Tam şu bir noktasına. Ondan sonra oradan ikiye denk geliyor. Bu kapalı olduğu için katlayınca otomatik burayı da kapattık. Şimdi dikkat edin. Eksi iki sivri uç türev yok. bir sivri uç türev yok. üç sivri uç türev yok. Doğal olarak sıfır noktasında türev yoktur demiş. Yanlış. Burada düz bir doğru şeklinde gittiğinden dolayı türevi var arkadaşlar. Ha hocam burada nasıl biliyorsunuz buranın kırılmadığını? Onu bir konuşalım. Şimdi dikkat et. Şuradaki eğim ne? Şurası bir birim. Şurası bir birim. Yani kırk beş derecelik açı var değil mi arkadaşlar şurada? Katladığın zaman burası da kırk beş derecelik açıyla gelir. Şu, e burası da eksi ikiye iki. Bu da kırk beş derecelik açıyla gelir. Demek ki bu doğru düz devam ediyor. Ha, onu da çözdük. O zaman sıfır noktasında türevi vardır. O yüzden dolayı bu yoktur demiş. Yanlış. Ondan dolayı şunu sileyim. Fonksiyonun türevi üç noktada tanımsız mıdır? Şimdi üç noktada tanımsız mı? Bakın bu fonksiyonun sivri uçlarda türev yoktur. Türevin olmadığı yerlerde tanımsız kalır fonksiyonun türev grafiğinde. Eksi ikide, birde, üçte tanımsızdır arkadaşlar türevi. Ondan dolayı bu doğru. Şuna bir tik koyalım. Fonksiyonu her x eleman r için sürekli midir? Evet, şu anda hiçbir kopma yaşamadığını görüyorsunuz. Her yerde sürekli olduğunu da gördüm. O zaman iki ve üçün doğru olduğunu söyleyebilirim. Son sorumuz da bu şekildeydi sevgili arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur dostlar. Bundan sonra da videolarımıza devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Ee, bakalım bundan sonra da üçüncü, dördüncü e, türevin geometrik yorumu ve diğerlerini de anlatmaya elimizden geldiği kadarıyla devam edeceğiz. E, bizimle olmaya, e, bizde kalmaya devam edin diyelim. E, umarım faydalı olmuştur. E, başka bir videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın ve sağlıcakla kalın.